Herkese selam, ben Dilay ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere şey yapmaya çalıştım. Biliyorsunuz ki zor bir dönemden geçtik hani hepimiz için ülke olarak. İşte bu dönemde video çekmek, böyle enerjimi yüksek tutmak biraz benim için bayağı zordu. Hem biraz hem bayağı zordu gerçekten. Bu süreçte dolayısıyla hani hem kendi ailemle ilgilendiğimden hem de kendimle ilgilendiğimden video çekmedim, çekemezdim de yani. Kafam almıyordu. Birkaç defa video çekmeyi denedim gerçekten. Hani yapabilir miyim? Hani enerjim yükselir belki biraz da daha normale dönmeye çalışalım falan diye. Ama yapamadım zaten. Hani ilerleyen <laughs> zamanlarda da videonun devamını da göreceksiniz muhtemelen. Öyle. Bunun dışında işte o olaylardan önceki videolarımı da ekledim. Çünkü hedefim hani o haftanın içerisinde video çekip tek video yapmaktı. Ama maalesef ki yapamadım. O yüzden devamında da çok önceki videolarımı göreceksiniz. Zaten başına muhtemelen tarih atarım o kısımdan, hani anlamanız için. Öyle. Şu an 22 veya 21 Şubat olması lazım. 2 hafta geçti. Öyle yani. 2 hafta geçti maalesef. Yani diyeceğim çok şey var da bir şey demek istemiyorum. Yani benim için video çekmek bayağı neşe kaynağıydı. Cidden video çekerken enerjimi geri topluyordum. O yüzden hani bir süre toparlanıp video çekmek istedim. Yani 2 hafta geçti, hala çok toparlanamadım. Yani <laughs> garip olan şey zaten hani depremden önce de çok iyi hissetmiyordum kendimi. Zaten son videom da toparlanmakla alakalıydı. Ondan sonra gitti memleketimde deprem oldu. Yani bilmiyorum. Yani güldüğüme bakmayın, gerçekten içim kan ağlıyor. Ama bir şekilde normale dönmem gerekiyor. Hani hem ailem için hem de kendim için. Yani söz zaten bitti yani, denecek bir şey yok. Eylemlerimizi şey yapmak gerekiyor. Duyarlı olmak gerekiyor vesaire. Yardım yapmak gerekiyor. Zaten hani bilmiyorum. Neyse öyle işte yani. Bu süreçte videolarımı izlemek de video yapmak da iyi geldi. Ama hepsinin birkaç tane ortada bıraktım yani videoları. Yani yapıyorum, çekiyorum, bıraktım. Hatta birkaç tanesini silmişim. O yüzden olabildiğince bütün bir video olmaya çalıştı. Ya biraz hem içimi döktüğüm hem de hani toparlanma sürecimin nasıl olduğu falan. Geçen hafta dışarıya çıkmaya başladım. Rutin bir dışarıya çıkma süreci. Yani her gün dışarı çıktım, dışarıya çıktım, işe gittim, işten geldim, işten sonra dışarıya çıktım falan. O bayağı iyi geldi. Yani dışarıdayken zaten bir sıkıntım yok. Hani dışarıdayken neşemi koruyabiliyorum hani ister istemez. Yani zaten yapım gereği çok içime atan bir insanım. Dışarıda da işte hem arkadaşlarımla kafam dağılıyor hem de içime atıyorum orada. Ama Eve geldiğim zaman ve hani olanları düşününce bamçık bamçıktan kafamın içinde zürafalar tepiniyor yani. Umarım güzel bir video olur. Umarım hep beraber en kısa sürede döneriz normale. Umarım her şey gerçekten düzelir ve bu şehirlerimiz hepsi birbirine toplar. Çünkü yani Maraş'ımı öyle görmek, yani tabii her memleketimiz için çok üzüldüm ama yani bilmiyorum, kendim yani o sokaklarda her yerde anı olan bir yerin gitmesi, ailenin tehlike içerisinde olması, aniden aşırı korumacı hale gelmek falan yordu yani. Yani bu bir süreç sonuçta. İnşallah hani zamanla Maraş'ta, diğer tüm illerde hepsi eski haline dönecek, inanıyorum. Yani buna inanmak istiyorum. Çünkü hani bundan başka tutunabileceğim hiçbir şey kalmadı. Yani zaten hani ilk böyle oldu, haber izleyemiyordum, haber bakamıyordum. Çünkü ve zarar veriyordu. O yüzden hani sosyal medyadan uzaklaşmak benim için hani en iyisiydi. Biraz kapanmak, kendimle kalmak hani bu iyiydi. Ve bunun dışında hani elimden geleni uzaktan yapmaya çalıştım ve hani öyle. Herkese selam. Ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet, hala normale dönmeye çalışıyorum. Bu sefer bu videoyu kapatmayacağım umarım. Çünkü artık hani hepsini birleştireceğim zaten. Ama videoların ortasında video çekmeyi bırakmam lazım. Evet. Bugün okul açıldı işte. Online eğitime geçtik. Okul açıldı. İyiydi okulun ilk günü. Güzeldi yani. Birazdan şu an saat 9 falan akşam. İşte birazdan bugün yaptığımız slaytlara bakacağım. Çünkü bugün yeni kurul başladı dolayısıyla ve hani sınavlar yüz yüze olacak. Online eğitim bitene kadar hani sadece teorik ders alacağız. Okul açıldığı zaman tüm sınavlarımızı sırayla tüm kurullara yüz yüze olacağız. O yüzden sık çalışmak gerekiyor. Neyse, dedim nasıl neşeli tekrardan video çekmeye başlayabilirim. Bunu düşünüyordum bayağıdır. Hani yani nasıl daha neşemi toparlayabilirim, işte videoda çekmem gerekiyor. Hafif hafif normal rutinlerime dönmem gerekiyor falan fistan. Hani artık bir toparlanmam gerekiyor gerçekten. İşin garibi depremden önceki son videom da toparlanmayla alakalıydı. Hani tam mental açıdan toparlamaya çalışıyordum. Daha kötü oldum. Neyse, her gün daha iyi olmaya inanarak uyanıyorum ve daha iyi olabiliyorum aslında. Tam böyle toparladım diyorum, başka bir şey oluyor falan. Hayat da bazen böyledir. Hani unutmak değil de toparlanmaya çalışmak gerekiyor gerçekten. Neyse.
Dedim hani nasıl kendimi tekrardan toparlayabilirim, hani neşem yerine gelebilir. Çünkü mesela normal bir günde kendi modum yokken bile böyle video çektiğim zaman cidden hani keyfim yerine geliyordu böyle. Mutlu oluyordum. Yani o yüzden bu kadar hani video çekmeye çalışmamın sebebi de o yani. Hani kendimi iyi hissediyorum video çekerken. Video çekerken kendimi iyi hissediyorum. Hani o yüzden. Evet, şimdi bugün dedim hani ne yaparak iyi bir video çekebilirim. Çünkü birazdan hani görürsünüz devamında. Hani sürekli kapatıyorum videoyu. Hani sürekli çekmek istemiyorum, işte istemiyorum falan. Öyle. Dedim hani ürün deneyeyim. Bunu almıştım. Şu zaman almıştım. Yardımlar artık yapılmıyordu. Hani gönüllüye ihtiyaç yoktu. Onlar bitti. Evden çıkmaya başladım artık. Hani hava almaya başladım. Arkadaşlarımla görüşmeye çalıştım. Hani o sırada bunları da onlardan birini aldım. Zaten beni az buçuk tanıyor artık. Ben alışverişle gerçekten bir alışveriş bir temizlik. Yani temizliği kanala çok yansıtmıyorum ama hani mutfak <laughs> temizliğiyle terapi yapıyorum kendime. O yüzden bu da terapimin bir ürünü. Bu ürünü deneyeceğim ilk defa. Yani bunu çok görüyordum Elsev'in bu tür mor maskesini. Ama hiç almadım. Ben Urban Care'ınkini kullanıyordum. Urban Care'ın şampuanını maske olarak kullanıyordum. Bu direkt maske. O yüzden deneyeceğim şimdi. Önce duş almak gerekiyor. Şampuanladıktan sonra bunu kullanmak gerekiyor. Yani dolayısıyla önce bunu değil. Önce duş alacağım. İşte banyo yapacağım. Ondan sonra saçımı duruladıktan sonra bunu yapacağım. Sonra işte devam, saç bakımımın devamını göreceğiz. Ve sonrasında sabah da saçımın son halini göreceğiz. Bundan uçtu. Sonucundan oldu diye. Şimdi o yüzden önce bir saçımın öncesinin fotoğrafını değil de bir göstereceğim saçımın rengini. Ya saçım bayağı yağlı şu anda. Çünkü bunu yapmak istiyordum. Ben çok sık sık saçımı yıkıyorum ve çok şampuanla yıkıyorum. O yüzden bu biraz zarar olabiliyormuş saça. Ben de saçımın biraz kendi yağıyla beslenmesini istedim. Öyle. Anki hali, bir de sonrasını çekeceğim. Ben seviyorum beyaz sarı saç. O yüzden bakalım, umarım güzel olur. Yani parlaklık kazandırsın, o yeter yani. Aşırı beyaz olmasına ve aşırı renk farkına gerek yok. Mor yansıma kalmasın, o yeterli yani. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi ben yaptım mor maskeyi falan da şeyden tırsıyorum. Tırsıyorum yani. Acaba saçımda mor yansıma kaldı mı? Saçım mor mu oldu? Ondan biraz korkuyorum açıkçası. Neyse, şimdi saç rutinime devam etmek gerekirse. Ben şunu kullanmaya başladım. Urban Care'ın bu toniğini. Bunu yani saç diplerimize sıkıyoruz. Sonra masaj yapıyoruz. Bu arada hani böyle Böyle filmler, dizilerde hep görüyordum işte masaj yaparak saç yıkama falan. Aşırı rahatlatıyordu oradaki kişileri. Ama ben hani kendim yapana kadar hiç rahat, hani hiç bu kadar güzel bir şey olduğunun farkında değildim. Yani ben ne kadar <laughs> profesyonel yapabilirim orası da ayrı. Yani öyle bir yetkinliğim yok ama kendi yaptığım şey bile benim kafamı o kadar rahatlattı ki. Bunu her gün yapın diyor. Anlık duştan duşa yapıyorum çünkü ne olduğunu anlayamadım kendisinin daha henüz. O yüzden hani nasıl bir etki verdiğini anlayamadım. Ondan kaynaklı. İplere sürülmesi de tuhafıma gitmişti. Ben uca falan sürerim diye düşünüyordum. O yüzden. Şimdi uçlarına şimdi yine tarayacağım. Şimdi son olarak uçlarına da işte Boom Butter süreceğim. Boom Butter da bayağı az kaldı gördüğünüz gibi. O yüzden bunu da almam lazım. Evet, saç rutinim bu şekildeydi. Yani <laughs> ne yalan söyleyeyim, gerçekten videoyu yapmak enerjimi yükseltti. Evet, bu kadar. Evet, saçım şu an göstereceğim nasıl olduğunu. Yani ben saçıma bakım yapayım dedim. Saçıma fazla bakmışım herhalde ki kocaman kabardı. Ve birazdan işe gideceğim. O yüzden bu saçla nasıl işe gideceğimi bilmiyorum. Bugün de online eğitimin ilk günüydü. Şimdi göstereceğim saçımı. Renginde çok bir şey değişmedi bence. Ama aşırı kabardı. Yani dün bakım saçımda ters tepti herhalde. Saçım fazla hacimlendi. Öyle saçıma fazla bakmış. Ne yaparım? Şöyle iki tane tel toka tuttururum şöyle şuradan. Tutar herhalde. Yani çok kabardı. Ama buklelerim çok tatlı olmuş. Çok sevdim o yüzden. Ben saçımda bu kadar, kafamda bu kadar saç olduğunu bilmiyordum <laughs> gerçekten. Ya kullandığım şeyler yeni saç çıkardı kafamda ya da çok iyiydi. Ölen saçlarımı diriltti. Anlamadım ya. Yani zaten şunun şu öne düşmesi beni öldürüyor yani. <laughs> Yani demek ki kullandığım ürünler çok iyiymiş. Hemen linkleyeyim aşağıya <laughs> bari. Bir daha bu kadar bakmayayım saçıma gerçekten. Fazla bakmışım.
Diyorum.
Scrubs var. Bu arada ben şimdi kıyafeti istiyorum ben.
Hayır, çok çirkin, aşırı çirkin.
Sarı kırmızı oldu ayrıca.
Oha, biri bunu çok güzel tasarlamıştı.
Onu çal hemen o zaman. Ben almam bu arada, vermem.
Cevdoş.
Ya bak bu niye sakallı?
Bu adama niye etek giydirmişler?
Hadi sen sandın. <laughs>
Ya ne alaka ben sandım. Bence erkek. Harry Styles'ın saçına benziyor. <laughs> Gerçekten.
Açık sarı saç yok mu? Hep toplu bunlar. Yani Hilltown'dakiler daha güzeldi. Hilltown'dakiler daha güzel.
Nerede Hilton?
Maltepe'de.
Gelelim mi? Oraya gidip orada yapalım Lego.
Atraksiyon olsun.
Ben yaptım kendimi. Çok çirkin.
Nasıl?
Ayakkabı da takıyor muyuz bunlara?
Nasıl?
Ayakkabı takacak mıyız bunlara?
Takacağız.
Hani ayakkabılar nerede?
Ayaklarına bakayım. Altına aksesuar takabiliyordum bildiğim kadarıyla ama unuttum ben.
Altı mı takılıyor? Kanka Midnight Blue'uma baksana. Ama bu çok kötü kokuyor.
Aa, ben bunu sevmedim.
Ay evet.
Bakayım.
Kötü değil de ağır yani.
Kağıt gibi kokuyor ya.
Ne?
Kağıt gibi.
Bakayım mı?
<laughs> Hayır hayır, şey tiner değil de bir tane daha.
Tiner değil canım.
Kanka tiner değil de bir tane kolonya var.
Bayağı tekrar bakayım.
Tütün kolonyasına benziyor. Ha.
Şuna da bir şunu bir daha sıksana. Tamam. Ona mı? Şunu sık kanka. Güzel. Bunun garip bir kokusu var ya. Ona karıştı ki her şey karıştı.
Bakayım ona bir daha.
Evet, hepsi aynı kokuyor.
<laughs> Bak. Benim burnum temiz şu anda.
Hepsi aynı. Bak şuna bak. Da senin burun onun bu.
Bu kağıt gibi kanka.
Ne kadar?
<laughs> Kağıt gibi kokuyor.
Bence güzel bu. Dur şurada da vardı, onlara da bak.
Lego yapmadık ya, ben orada bir uzaklaştık, orada bir üzüldüm.
Bende bak bu var.
Herkese selam, ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekemiyordum. Malum son gelişmelerden dolayı. Ama artık hani normale dönmeye çalıştığım günlerde yavaş yavaş artık normal rutinime dönmeye çalışıyorum. O yüzden bugün arkadaşlarımla dışarıya çıkacağım. Saat sabah 9 ve benim 9'a çıkmam gerekiyordu. Şimdi beraber hazırlanacağız. Yani öyle ağır bir makyaj yapmayı düşünmüyorum. Ama ne zaman bunu söylesem çok ağır bir makyajla evden çıkıyorum. Zaten geç kaldım. Saçımı yapmam çok uzun sürdü. Bir de ayılmam falan uzun sürdü. Geç yatmıştım. Öyle şimdi hazırlanmaya başlayalım. Bir ton yeni şey aldım. Çünkü benim bir şeylerle coping mekanizmim direkt alışverişle geçiyor. Alışveriş ve içime atmakla geçiyor. O yüzden ufaktan başlayalım. At kuyruğumu bir daha açamayacağım gerçekten. Zaten 45 dakika sadece at kuyruğumu yaparak yapmaya uğraştım. Şimdi göz altımı önce Liqt'in bu kapatıcısıyla kapatacağım. Önce aynam nerede? Liqt'in kapatıcısıyla kapatacağım. Fırça aldım. Evet, bayağı bir gelişme var. Ya aslında neşeleneyim, enerjim yükselsin diye video çekiyordum normale dönmek için. Ama aşırı ruhsuz konuştuğumu fark ettim. O yüzden kusura bakmayın. Gerçekten. Öyle. Bu videonun devamında eskiden çektiğim benimle hazırlanan videolarını da koyacağım. Öyle çünkü geçen hafta değil, ondan önceki hafta, yani sömestrın ilk haftası bayağı video hazırlamıştım. Onları birleştirip birleştirip devam edecektim ama devam edemedim. O yüzden sorun değil yani. Bununla birleştireceğim. Öyle.
Ben galiba bugün bu videoyu <laughs> tamamlayamayacağım. Devam ederim sonra. Yani kendim hazırlansam daha rahat ederim. Herkese selam. Tekrardan merhaba. Bugün işte 2 hafta sonra video çekmeyi deneyeceğim. Geçen hafta da denedim aslında. Ama sonra kafam almadı gerçekten. Hani fake'ten iyiymiş gibi yapamadım o an. Yani enerjimi toplayamadım. O yüzden kapattım ben de. Evet, şimdi bu videonun enerjimi yükselteceğine inanıyorum. Evet, sürekli evet. Öyle. Şimdi kalkacağım, yemek yiyeceğim, kahvaltı edeceğim. Sonra örgü öreceğim biraz. Sonra hazırlanacağım ve sonra dışarıya çıkacağım. Hep evet, evet, evet. O videoyu da ekleyebilirim yani devamına. Birkaç tane daha vlog çekmiştim. Dışarı çıkmaya çalıştım çünkü geçen hafta. Artık hani toparlanmam lazım. Toparlan, bırakma kendini diye. Dışarıya çıkmıştım geçen hafta. Oralardan kesitler koyarım. Bu arada yani ben ne güzel toparlamıştım kendimi. Ne güzel de değil yani, böyle hafiften normale dönmeye başlamıştım. İşte dışarıya falan çıkıyordum sık sık. Ama sonra yine gittim yani. Evet, böyle daha iyi oldu herhalde. Yani bugün yine çok yüksek modda uyanamadım. Sinirlerim <laughs> bozuk. O yüzden bilmiyorum ne yapacağım. Hello, yine ben ve yine 5 dakikada hazırlanmam gerekiyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde. Annem 10 dakika önce 10 dakika sonra çıkalım demişti. O yüzden şu an o kritik zamandayız. Neyse, daha bir dakika bile olmadı. Hem en son bıraktığımda annem de o kadar hızlı hazırlanamıyordu. Şimdi göz altlarım için yine şu corrector'ı kullanacağım. Nasıl bir makyaj yapacağıma gelirsek biraz hafif bir göz smoky eye yapacağım. Çok hafif ama siyah kalemle. Yeni bir rimel aldım. Onu deneyeceğim. 3 dakikam falan kaldı. Öyle. Yeni bir rimel aldım. Yeni aldım. Onu deneyeceğim. Kiko'dan aldım dün. Öyle.
Yine Liqt'in kapatıcısını deniyorum. Kullanıyorum. Ne deniyorsun artık, bir hafta oldu. Kullanıyorum. Şimdi tüm yüzümü onunla kapatacağım.
Şeyinde, filminde gördüğümüz.
Yerdekilerden değil mi?
Evet, yerdekilerden. Ay bunlar yerdekilerden buradaymış.
O baksana, bu çok gerçekçi olmuş.
Evet, çok güzel olmuş. Bak şey diye adlandırmış bunların hepsini. Depresyon 1, depresyon 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dedi ya depresyonda olduğum için utandığımdan paylaşmak istemiyordum diye.
Evet. Evet. Bir de
İsim bile vermemiş.
evet, şey resimlerine isim vermiş, bir de şeylere benziyor. Mesela o aşırı çizme.
Evet, depresyon.
Dün akşamdan şey sürmüştüm. Nemlendirici sürmüştüm yüzüme. O yüzden yüzüm nemli şu anda. Yani güzel, kuru değil. O yüzden direkt süreceğim. Tanıyamaz suratımı kimse cana. Son iki videodur full bunu söylüyorum. Galiba 5 dakikam daha var ya. Çünkü annem şu anda hazır değilmiş gibi geliyor içeriden sesi. O yüzden. Evet, bazı yerlerin kapatıcısı eksik kaldı. 6. dakikadayım. <laughs> Evet, kapatıcıyla şimdilik işimiz bitti. Ellerimi sileyim mi? Az daha videoyu durduracaktım. O zaman dakikamızı nasıl anlayacağız? Saat şu anda, saat değil, dakika 6.30. 5 dedim ama 10 olacak muhtemelen o. Geri kalanını 10 dakikada bitirebilirsek. Tabii bunun editini yapacağım için hadi bilemediğin 12 dakika olsun. Ne olur 15 dakikaya geçmesin ya. Arter'e benzemiş burası. Evet. OMM'ye de biraz benziyor.
Şuraya lavabo yaptıracağım. Gerçekten elimi yıkayacağım. Neyse, dün akşam Fleabag, ben konuşursam şimdi hayatta hayatta yetişemez. Göz kapağıma şundan süreceğim hızlıca. Tırnak problems. Bir boş bir vaktime de şey almam lazım. Fırça. Ama fırça da bence şey yapıyor. Yani yeteri kadar pigment vermeyi engelliyor. Evet. <clears throat> Evet. Ay sesim gitti. Cidden bu far bayağı iyi. Bu NYX'in Ultimate paletinden nude olan tırnaklarımız asla sığmadı. Uzun tırnaklarınız varsa benimki ki kendi tırnağım ona rağmen çok uzun olamıyor. Ona rağmen sığmıyor tırnağım. Zekalı olduğu için kendi etrafıma döndüm.
Estağfurullah.
Çok çok uzun tırnaklarınız varsa ve parmak kullanıyorsanız kullanmayın. Parmak kullanmayın. Paleti kullanın. Fırçayla kullanın. Ama parmak kullanmayın. Yes. Şimdi bir kat daha kapatıcı geçeceğim. Beaulis'inkini göz altıma. Ardından pudra yapacağım. Sonra göz kalemi ve kapanış. Göz kalemi ve rimel. Şimdi göz kalemi süreceğim. O kadar çok NYX kalemim var ki dudak, göz karışıyor hepsi. Bu NYX'in siyah göz kalemi. Giriş. Allah Allah. Demek ki çok büyük bir yer. Evet, şöyle bir göz kalemi. Rimel süremedim. Onu arabada süreceğim artık.